Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda anlatmıştım Toyota Corolla far modülü ile alakalı eksi tetiklemeyi nasıl yapacağımızı. O videonun devamı olarak far modülü ve follow me modülünün montajı ile alakalı bu videoyu çekiyorum şu anda. Artık kusura bakmayın. Hem tek başıma videoyu çekip hem montajla uğraşacağım. Artık kısa kısa kesintiler yaparak devam edeceğim videoya. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim bu far modülü montajımızı kesinlikle ve kesinlikle şu far kolundan yapmamız gerekiyor. Eğer far kolundan yapmayıp sigorta önden yaparsak veya sigorta kutusundan yaparsak sadece farlarımızı yakıyor. Yani farlarımızı yakıyor derken sadece şöyle şu gösterge ışıklarını farları yaktığında biliyorsunuz ki karartması lazım. Farları gösterge ışıklarını karartmıyor. Arka stop lambalarını yakmıyor ön taraftan yapınca ama bu sinyal kolu far kolundan yaparsak bizim bu işlemlerimizi yani hepsini aktif hale getiriyor modül. Diğer türlü sadece farları yakıyor. O şekilde de isteyen varsa o şekilde de yapılır ama o tam olarak amacına hizmet etmiş olmuyor o zaman. Şimdi bizim bu far koluna müdahale edebilmemiz için öncelikle şu altta bulunan kapağı sökmemiz gerekiyor. Bu kapağı sökmek için de şöyle açayım. Direksiyonu şöyle çevirdiğinizde sağa sola şöyle çevirelim. Bakın şurada bir yer var. Burası bir, yani onun içerisinde bir tırnak var. Ondan sonrasında sağ tarafta da aynı şekilde. Orada da yani bir tornavida yardımıyla tornavidayı oraya sokarak şöyle kastırarak şurası ayrılıyor. Görüyorsunuz şurada zaten ek yeri var. Bura ayrılıyor. Ondan sonra burayı ayırdıktan sonra şurayı da söküyoruz. Şurayı. Şu yan taraf şuralar zaten şöyle asılınca hepsi geliyor. Bunları çekip asılıyor. Birazdan göstereceğim zaten. Şuraları söküyoruz hepsini. Şunları kaldırarak. Bunlar hepsi sıkı geçme. Şunları kaldırıyoruz. Şurayı boşaltıyoruz ki buradaki sigorta kutusuna ulaşalım. Sigorta paneline. Ve buradaki sinyal kolunun altındaki soketler var. Oradaki kablolara ulaşmak için bunu yapıyoruz. Şimdi ben burayı sökeyim. Tekrar size bir video çekeceğim. Arkadaşlar bahsettiğim gibi direksiyon altındaki kapağı söktüm. Size bahsetmiş olduğum sinyal far kolunun soketi bu. Buraları da şu şekilde söküyorsunuz. Zaten hani dediğim gibi hepsi şöyle geçme. Onları söküyorsunuz. Burada şuradan far koluna Ulaşıyoruz. Şimdi ben kendime bu far kolunda sinyal far hangisi, park lambasının kablosu hangisi, onları bulmak için kendime şöyle bir tane kontrol lambası yaptım. Şimdi şuradan farları açıyorum. Yani far derken sadece parkları açtım ve buradan mesela değdiriyorum. Burada hangisinde elektrik varsa o şey yanacak. Mesela bakın ben buldum bunu daha öncesinden kabloyu. Şu benim parklarım. Bakın şimdi yanıyor. Mesela buna değdirdiğimde yanıyor lambam. Kapatıyorum. Bak şimdi yanmıyor. Açıyorum. Eksi tetik geliyor. Lambam yandı. Daha sonrasında bakın şu siyah kabloda, şuradaki siyah kablo benim parklarım, farlarım, normal kısa farlarım. Ben onu bakın şu anda yanmıyor. Yakıyorum farlarımı. Bak şu anda lambam yandı. Farlarımın kablosu da bu. Ben bunları bu şekilde tespit ediyorum. Siz de bu şekilde tespit edebilirsiniz. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Burada videoyu sonlandırıyorum. Tekrar yeni bir video çekeceğim. Arkadaşlar follow me tetiklemesi için de şöyle göstereyim arabanın şu sol tarafından. Şöyle şuradaki soketlerden bakın. Şu mor kablonun üzerindeki kahverengi kablo. Bakın zaten ben oradan bir tetik aldım. Follow me içinde tetiklemeyi buradan alıyoruz. Şu kablodan. Şu kahverengi kablodan alıyoruz. O da arabanın sol tarafında hemen söktüğümüz ayakların olduğu yerde. Onu da şöyle gösterebilirim size. Kontrolünü. Bakın. Tek elle de zor oluyor. Şöyle bağlantısını yaparsam oraya. Şöyle bakın. Kapıyı açmaya bastığımda bakın lambada bir tetik geliyor, bir yanma oluyor. 12 oraya artı geliyor işte. Follow me de artı tetikle çalışıyor. Bakın. Lambaya bakın. Yani fark edilebiliyor mu bilmiyorum ama lambada bir yanma oluyor. Bakın bastıkça o ve o yanma benim tetiklememle olan bir yanma.
Bu da inşallah yani lamba videoda görünüyordur. Follow me'nin artı tetiklemesini de oradan alacağız. Bu merkezi kilitten açma kapama yaptığımızda tetikleme veren uç. Şurası. Şu gösterdiğim kahverengi kablo. Follow me için kapıları kilitlediğimizde yanacak follow me, açtığımızda da yanacak. Arkadaşlar şimdi modülümüzün artı 12 elektriği şu kablo, bu 2011 Toyota Corolla için bu tabi, yani diğer her araçta farklı olur. Bu kablomuz artı 12 elektrik var bunda. Sabit. Kontak kapalı olsa da bunda artı 12 elektrik var. Şu hemen arkasında görünen soketteki mavide de kontağı açtığımızda gelen artı 12 var. Yani kontağı açınca buraya artı 12 volt geliyor. Bu da modülümüzdeki kontak olan, yani ACC yazan kabloya. Bizim modülümüzdeki sarı kablo. Kontak elektrik. Kontağı açtığımızdaki 12 volt şu maviye geliyor. Modüldeki ACC'yi buraya bağlıyoruz. Artı 12 kablomuzu buraya bağlıyoruz. Ben şaseyi de şuradan alıyorum. Arabanın kendi zaten alındığı şaseler burada var. Şaseyi de buradan alacağım. Ve montajına başlayayım. Yani daha detaylı şekilde göstereyim şöyle. Şu kablo hemen şu 12 voltun üzerindeki soketin üzerindeki mavi kablo. Bu 12 kontağı açtığımızda gelen 12 volt elektrik kablosu o. Sabit 12. Şaseyi de buradan alacağım. Şöyle tekrar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir montajını gerçekleştireyim. Tekrar bir video çekeceğim. Arkadaşlar evet, montajı tamamladım. Follow me montajımız, far sensörü montajımız hepsi tamam. Bunlarda herhangi bir problemimiz yok. Çalışıyor. Size daha önce anlattığım gibi şuradan bağlantıları yaptım. Modülümü falan hepsini şu kapağın içerisine şuraya hepsini monte ettim. Hepsi orada montajlı, hepsini içine orada gizledim. Kapakları kapattım. Evet, far sensörünü de yani algılayacak şeyi de şuraya koydum. Bu sensör burada. Yani en ideal yer fabrikanın da, yani üretim yapan arkadaşların da söylediği en uygun, en ideal yer burası. Onu da buraya monte ettim. Şu şekilde. Şimdi size bir testini gerçekleştirelim. Şu anda bakın, far kolum kapalı. Mesela şu anda farımı açtığımda çalışıyor. Ve kapalı şu anda far kolum, bakın. Hiçbir şey ellemiyorum. Kontağı açıyorum.
Bakın. Evet. Farları algıladı. Size bahsettiğim gibi şu anda hiç bakın tersine şey yok. Farlarım kapalı. Kontağı kapattığımda otomatik kapanıyor farlarımda. Mesela arabayı çalıştırıyorum. Bakın hemen şey algıladı. Çalıştı. Kapatıyorum. Söndü. Şimdi size follow me özelliğini de göstereceğim. Onu da dışarıdan bir video çekeceğim. Bunu burada sonlandırıyorum. Evet, ben şu anda follow me özelliklerini farlarıma bağladım. Yani farlarım, stoplarım aynı şekilde çalışacak. Mesela şu an arabamı açıyorum. Gördüğünüz üzere farlarım çalıştı. 5 saniyeye ayarladım ben. Bunu istediğiniz kadar uzun süre ayarlayabilirsiniz. Bakın şimdi de kilitliyorum. Kilitledim arabamı. Gene aynı 5 saniye çalışıyor bu şekilde. Açtığınızda da aynı. Kilitlediğinizde de aynı. Follow me özelliğimiz de bu şekilde. Bunu istediğiniz kadar uzun süreye ayarlayabilirsiniz. Yani inşallah herkese faydalı olmuştur. Yapacak olanlara işine yarar diye düşünüyorum. Kafasına soru takılan olursa da yorumlara yazabilir. En kısa sürede dönüş yapmaya sağlarım. Yani modülün de bağlantı aşamalarını tek tek anlatmadım. O zaten YouTube'da var. Yani üreten fabrika da kendisi paylaşmış. O yüzden onları tek tek anlatma gereği duymadım. Ama herhangi bir problem olan olursa, soru danışmak isteyen olursa yorumlardan yazabilir. En kısa sürede dönüş yaparım. Gerekirse numaramı da verebilirim. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Follow me özelliği tekrardan bu şekilde. Siz bunu sislere de bağlayabilirsiniz. Sadece parklara bağlayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız her türlü o şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.